Ahmet TAŞGETİREN, şu anda referandum olsa. Referandumun üzerinden sadece beş gün geçti. Bu hafta pazar günü yeni bir referandum olsa ben eminim hayır oyları bu kadar çıkmaz. Neden? C H P'nin tavrı yüzünden. Çünkü C H P yeniden kendi kodlarına döndü. on altı Nisan referandumuna giderken yeni bir dil arayışına girilmişti. Düşük profilli mi dersiniz? Farklı toplum kesimlerini tedirgin etmeme hassasiyeti mi dersiniz? Klasik C H P'den farklı bir dil söylem oluşturduğunu herkes gördü. Bu klasik C H P oylarının yetersizliğinin bilinmesi, yeni toplum alanlarıyla ittifak kurulması, bunun için de Türkiye sosyolojisinin doğru tespiti gibi duyarlılıkları önemsemenin sonucuydu. yüzde kırk sekiz nokta altı belli ki C H P ile H D P'nin oylarının toplamından da epey yukarıda bir sonuç. Nasıl oldu bu? Oldu işte. Hani deniyordu ya, bundan sonra herkes Türkiye sosyolojisini doğru okumak ve ona göre siyaset belirlemek zorunda. Çünkü yüzde elli artı bire ulaşmak için bu kaçınılmaz. AK Parti'de fiili koalisyonlar yapmak zorunda kaldı. Yarın Cumhurbaşkanlığı seçiminde de bu tür koalisyonlar kaçınılmaz. C H P referandumundan sonra işte bu aklı devre dışı bıraktı. Seçimlere itiraz her zaman olur. Oylar yeniden sayılır vesaire. C H P'nin ya da başka bir partinin referandum sonrasında da itirazlarının olması tabiidir. Ancak bunu dozunda bırakmak gerekir. Oradan bir seçim yolsuzluğu çıkarmak, yok bilmem işi AİHM'e götürmek, bütün bunları AGİT'in tartışmalı, biraz kötü hesaplı raporlarıyla at başı yürütmek, buralardan da sokak eylemlerine kapı aralamak. Bunlar Türkiye'nin aradığı, istediği şeyler değil. Türkiye süratle istikrara kavuşmak istiyor. İçeride sokak eylemlerini operasyonel olarak kullanmak isteyen odaklar bulunabilir. Dışarıda Türkiye'ye yönelik operasyon kurguları olabilir. Tayyip Erdoğan'la hesaplaşmak bazı küresel odakların masasında duruyor. Sorun şu, C H P yani ana muhalefet partisi bu odaklarla ve onların hesaplarıyla birlikte mi görünecek, hatta hareket edecek? Bunu yaparken yüzde kırk sekiz nokta altıyı yanında bulabilir mi? Ben söyleyeyim, bunu yaparken C H P'nin klasik oyu olan yüzde yirmi beşi bile yanında bulamaz. Çünkü sokak eylemleri ülkeyi bir kör dövüşünün içine sürüklemek demektir. Öyle bir süreç C H P'yi de Kılıçdaroğlu'nu da alır ateşin içine sürükler. Türkiye bu tür komploları göğüsler. Evet, ciddi rahatsızlık olur ama sonunda göğüslenir bu komplo. Ama C H P marjinal bir yapı haline gelir. H D P'nin çöküş sürecinde Kobani ateşinin büyük tesiri vardır. Kürt toplumunu ateşin içine attı o dönem H D P'nin yöneticileri. Altan Tan insanların önüne gerilmeliydik dedi ama kimseye dinletemedi. Aksine yangına körükle gittiler. Şimdi C H P ateşin körükleyicisi haline getirilmek isteniyor. Yani ateşin içine sürükleniyor. Bir yerden baktığımızda ne yapalım kendileri seçiyor varsın yatsınlar demek mümkün ama bu Türkiye'yi de ateşin içine sürükler. Nasıl bir kan kaybımız olur bilinmez. Bana göre C H P referandum öncesindeki Türkiye dersine daha bir yoğun çalışmalı. O Türkiye'yi öğrenme süreciydi bir bakıma.
Benim C H P'nin normalleşmesi dediğim şeydi. Başarılabilir mi bilmem, kadroları doğru okuma yöntemlerine sahip mi bilmem ama bir ipucu yakalandı denebilir referandum sürecinde. C H P normalleşirse Türkiye kazanır. C H P için şu an en kötü tanımlama eski kodlarına süratle döndü yargısıdır. Başbakanın yaklaşımı. Bana göre son derece doğru. İşte şunları söylüyor Başbakan. Bu seçimden bütün partilerin alması gereken mesajlar vardır. Biz de AK Parti olarak kendi payımıza düşen mesajı aldık. Nedir mesaj? Tamam, AK Parti'ye olan güven devam ediyor ancak şu şu hususlarda da daha dikkatli olmanız gerekiyor diye bize de bir not düşüyor vatandaş. Bugünden itibaren hayır diyen kardeşlerimizi daha iyi anlamak için gayret edeceğiz. Onların da gönlünü kazanmanın yollarını bulacağız. En aykırı yerden bile gelse kimsenin sesine kulağımızı kapatamayız. Muhteşem. Tırmanış seyri böyle başlar. Ahmet TAŞGETİREN, Star.